Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugün Tomos'u şu aşağıda zincirimiz var. Oraya bağlayacağım zincirle ve Kurt Bey'i çıkaracağım. Kurt Bey serbest olacak. Tomos zincirde olacak. Bu şekilde bir deneme yapacağız. Biliyorsunuz Bozo burada. Bozo'yu buraya koydum. Kapıyı <laughs> nasıl tutturdum arkadaşlar bakın. Ne olur ne olmaz diye iyice kapattım. Haydut biraz gezsin dolansın. Ondan sonra haydutu içeri koyacağım. Tomos'u çıkaracağım. Dediğim gibi Tomos'u zincire vuracağım. Zincirde duracak ve Kurt Bey'i serbest bırakacağım. Bakacağız bakalım hal ve hareketlerine. Kurt Bağım pek yaklaşmaya da bilir, bilmiyorum. Bakacağız. Evet, sakin, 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 sakin. Sakin. <laughs> Arkadaşlar bu arada haydut zayıf değil. Çok da güzel yani arkadaşlar. Tam fiziği oturmuş yani hayvanın. Bozo içeriden hırlıyor. <laughs> Zenuş. Bak Bozo'yu aldatma. Heh. <laughs> Soğuğa bakın, soğuğa, soğuğa. Soğana demiş gibi oluyor. <laughs> Soğuk arkadaşlar, acayip soğuk. Bo, bo. Arkadaşlar panzerin kalınlığından dolayı boyu belli olmuyor ama bakın haydut bayağı boylu bir köpek, yanında duruşuna bakın arkadaşlar. <laughs> Kalın olduğu için boyu belli etmiyor. Bir de şu çocukluk simasını atsaydı tam olarak daha net belli olacaktı yani.
Bakın arkadaşlar, haydutun duruşu bu. Yani kavgadan vay yenildi böyle oldu falan diye bir şey yok. Bakın hal ve hareketleri böyle masum masum durur. Böyle can alıcı bir şekilde gözünün altından bakar. <laughs> Ama bu iş. Aferin benim paşama. Bakın kuyruğu muyruğu bazen indirir böyle. Ama bu iş. Aferin benim oğluma lan. Hadi neyse şimdi haydut içeriye koyalım. Tomos'u çıkaralım. Sonra Kurt Bey'e çıkaralım. Zeyno'yu buraya koydum arkadaşlar. Şimdi panzeri de bağlayalım. Gel, gel, gel. Evet arkadaşlar. Kurt Bey çıktı. Şu anda Tomos ona bakıyor. Tamam, sakin. Evet arkadaşlar, Tomos'u zincire bağladığımız iyi oldu. Şimdiye %100 tutuştulardı. Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Tamam, tamam, sakin. Aferin sana. Sen akıllı bir adamsın. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. Biraz şeye doğru yaklaşacağım. Tomos'a doğru. Böylece fazla zinciri de mesafesini de koruyalım. Bakın, bakın arkadaşlar, direkt yanıma geldi. Tamam, sakin, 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 sakin. Sakin. Aferin size. Aferin, tamam. Tamam.
Tamam. Çocuklar. Ya oğlum tamam, sakin. Sakin. Arkadaşlar yine aynı şekilde söyleyeyim. Kurt Bey gerçekten güzel bir köpek. Hemen böyle bulaşayım dalaşayım gibi bir huyu yok. Yalnız her şey, yani şöyle söyleyeyim, bana çok bakıyor. Eğer ben gidersem ne olursa olsun gidiyor. Gel Kurt Bey. Gel oğlum. Gel. Yapacağım gel Kurt Bey. Atlama lan. Ay. Kurt Bey. Oradan atlayacağız az daha. Tamam tamam tamam. <laughs> Ay türküler ha. Tamam. Tamam. Gel. Gel paşam gel. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Kurt Bey gerçekten de asil bir köpek. Durduk yere kavga etmek istemiyor, yapmıyor. Kolay kolay yapmak istemiyor yani bizim Bozo gibi. Tabii bir de bunlar da cahil olduğu için kanları kaynıyor. Bozo içeriden ooo diye. <laughs> İnsan bozonun tipinden korkuyor arkadaşlar. Şöyle gösterir mi içeriği bilmiyorum ama. Panzer bile kokluyor la. <laughs> Ne babuş, ne babuş. Bey. Hey. Arkadaşlar, Kurt Bey'i de aradım biraz. Bu dikenleri falan temizledim bayağı. Biraz kuyruğunda kaldı. Kuyruğunu da temizleyeceğim. Ama <coughs> arkadaşlar çıkan tüyler acayip şekilde bakın. Şurada bir tane vardı. <coughs> Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Yani bu hayvanda gerçekten çift kat post var. Yani bakın deriyi bulamıyorsunuz arkadaşlar. Bak deri yok. Deri yok ortada arkadaşlar bakın. Deri yok. Bakın. Yani şunu söyleyeyim. Şunu köpek tuttuğunda yani boş yani arkadaşlar. Yani ısırsa da boş. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Evet, Kurt Bey berbere gitti geldi değil mi oğlum? Ha? Tıraş oldu, yakışıklandı. <laughs> Aferin benim paşama. Bakın arkadaşlar. Ben yaklaştıkça geliyor.
Evet Thomas Bey. Seni bir çözelim oğlum. Dur bekle. Bekle. Bekle oğlum. Ama. Hah, yürü. Hadi git. Hadi git. Ya. İyi. İyi. Tamam. Bitti. Gördün mü? Ha? Kurt Bey'i içeriye koydum arkadaşlar. Tamam. Şunlar derdine bak. Tamam, tamam. Tamam, gel. Gel, gel, gel. Gel Thomas. Evet, artık kralı çıkarabiliriz. Bozo. Gel babuşum gel. Aslan parçası gel oğlum. Aferin. Tamam lan, tamam lan. Güzel. Şimdi Tomos, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar da, Tomos zincirde olmadığında, yani zincirden yakalıyor olabilir. Zincirden destek alıyor olabilir. Bir ara bir de boş deneriz. Tamam. Oğlum Bozo diyorum bak size bıraktı. Bozo'yla uğraşmayın. <laughs> Aferin size. Çamurdan nasıl kaçıyor şu tarafa. <laughs> Dürzü. Ah Dürzü. Zeynoş. Zeynoş. Küçük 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 küçük. Zibidiler var. Bozo. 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 Zeyno'ya bak, Zeyno'ya bak. Hadi. Bak Zeyno. <laughs> Bozo. Babuş. Zeyno acayip kilo aldılar arkadaşlar. Kilosu bayağı yerinde. Havuzun suyu iyice erimeye başladı arkadaşlar. Havalar ısındığı için. Şu dışarıdan biraz daha kar atayım havuza. Ne kadar su çıkarsa o kadar iyi. Bak nasıl bekliyor nasıl. Bak. Bak bozoyu bekliyor bak. <laughs> Zeyno. Dışarıya bırakıyorum. 2 dakika geziyorsunuz, geri geliyorsunuz. Geri de gözün dışarıda kalıyor. <laughs> Zeyno sinek avlıyor. <laughs> Bak. Tam avcı ya, tam avcı yani. Öyle böyle değil. Zeyno. O nasıl kilitlendi bakıyor. Yakala kızım. Tut kızım. Sineği tut bakayım sineği. Hadi. <laughs> Sineğin ortaya çıkmasını bekliyor. Sabırlı da arkadaşlar bakın. Gitmiş kızım gitmiş. Bak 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 bak. Ha bak. Çıkarttı yine sineği. Bak. <laughs> Evet arkadaşlar, akşama doğru bir güneş açtı. Aslanlar güneşin altında uyuyorlar. Başarılar. Bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.